Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, bu hafta 29 Mart 4 Nisan arasında özellikle burcunuzu ilgilendiren temalara baktığımızda 28 Mart'ta Terazi burcunda gerçekleşen dolunay özellikle çalışma konularına, çalışma ortamına, belki içinde düzenin ve organizasyonun önemli olduğu konulara bir farkındalık getiriyor. Özellikle iş ortamındaki ilişkiler, iş ortamından sizin beklentileriniz ve kimi zaman biraz sizi fazla belki bağlayan ya da meşgul eden konulara bir odaklanma söz konusu. Bu dönemde özellikle karşılıklı konularda içinde ilişkilerin, hatta bazen muhalefetin söz konusu olduğu konularda daha hassas olabilirsiniz. Bu konular biraz da para konularından kaynaklanıyor olabilir. Yani ya da ortak bir para konusundan kaynaklanıyor olabilir. Dolayısıyla bu dönemde biraz uğraştıran nedenler var. Biraz sizi hem çalışma koşullarında biraz fazla meşgul eden konular var. Ve bazen de böyle bir muhalefet, karşılıklı konular, davalar, yani biraz sanki denge bulmak gereği daha ağır basıyor. 30 Mart civarında çalışma ortamında özellikle bir takım detaylar gerekiyorsa, özen gerekiyorsa daha dikkatli olmak lazım. Biraz fazla dağılma eğiliminde olabilirsiniz. Bazen dikkatsizlikler gündeme gelebilir. Belki sanatçılar, yaratıcı çalışmalar yapanlar açısından olumlu olabilir bu. Hayal gücünüzü daha iyi kullanabilirsiniz. Ama bir yandan da sizi böyle bir miktar kafaca dağınık tutan koşullar da var. Şimdi bu dönemde 1 Nisan civarında mesleki konular, sorumluluklar, işe yönelik konuları yönetmek açısından belki sizi biraz zorluyor olsa da daha olumlu gelişmeler olabilir. Bu dönemde üstünüzde fazla sorumluluklar var ve bir yandan da kontrol edilmesi pek de mümkün olmayan koşullar olabilir. Dolayısıyla 1 Nisan civarında düşüncelerinizde, işle ilgili görüşmelerde, sorumluluk aldığınız konularda biraz daha dikkatli gitmek, biraz daha özenli hareket etmek gerekiyor. Genel olarak bu dönemde ortaklı para konularına dikkat etmeniz faydalı olacak. Bu dönemde 5 Nisan 11 Nisan tarihleri arasında Burcunuzla ilgili koşullara baktığımızda bazı gizli kalan şeyler, çok net olmayan durumlar, sanki böyle beklemede olan nekahat döneminde gibi koşullar var. Çünkü bu dönemde Koç burcundaki gezegenler henüz böyle tam olarak şekil almamış, netleşmemiş, hazırlık aşamasındaki olan durumlara işaret ediyor ve genel olarak bu dönemde ayın da ışığının küçülüyor olması belki işten ziyade daha çok özel hayatınızı ilgilendiren konulara bir odaklanma getiriyor. 6 Nisan'da özellikle aşk hayatınızda sizi biraz belki harekete geçiren ama içerisinde belki gizlilik olan biraz daha kontrolsüz bir durum, hatta bazen içinde bir macera konusu dahi gündeme gelebilir ya da 6 Nisan civarında para konularında çok belki tutarlı bir tavır içinde olmayabilirsiniz. Belki gereksiz bir alışveriş söz konusu dahi olabilir. Biraz maddi konulara, parasal konulara daha gerçekçi yaklaşmak lazım. Bu hafta 9 Nisan civarında özellikle iletişim alanında, fikirler konusunda, iş konusunda biraz daha özenli davranmak gerekiyor. Bu tarih civarında esasında yeni beklentiler, değişik fikirler, belki size heyecan veren ve ilham veren fikirler de var. Fakat bir yandan da fazla etki altında kalmak, fazla hayal kurmak, biraz böyle fantastik fikirlere, girişimlere yönelmek gibi riskler de var. Yani bu belki sanatla uğraşanlar, yaratıcı alanda çalışanlar açısından yararlı olabilir. Fakat özellikle harcamalar konusunda, maddi konularda biraz kendinizi daha gerçekçi olmaktan uzaklaştırıp biraz dikkatsizlikler yapabilirsiniz ya da gereksiz risklere giriyor olabilirsiniz. Yani o bakımdan biraz 9 Nisan civarında kendinizi frenlemenizde fayda var. Bu hafta oldukça hareketli fakat dediğim gibi belki koşulları tam olarak yönetmek sizin açınızdan çok kolay olmayabilir. Ama 10 Nisan civarında yine belki koşullar tam olarak net olmasa da sizi koruyacak bir şans, belki tam tahmin etmediğiniz bir imkan ya da hiç beklemediğiniz bir destek, bir kurtarıcı gibi, düzeltici gibi rol oynayabilir. Belki kadınlardan gelen imkanlar, belki kendi ilişkilerinizi kullanabileceğiniz, belki aşk konusunda ilgilendirebilecek konularda bir vurgu söz konusu.
Bu dönemde 12 Nisan 18 Nisan tarihleri arasında burcunuzu ilgilendiren konulara baktığımızda özellikle 12 Nisan'da Koç burcunda gerçekleşen yeni ay esasında çok da fazla kontrolünüzde olmayan, belki arka planda kalan, belki bekleme yaratan durumların yine devam ettiğini ve yeni bir şekil aldığını gösteriyor. Bu dönemde özellikle gelecekle ilgili ümitler, beklentiler, aynı zamanda içinde grupların ve arkadaşlıkların olduğu konulara daha fazla katılım da söz konusu. Belki bu katılımınız, belki bu adımlarınız çok net sonuçlar getirmeyebilir. Hatta içinde belirli fedakarlıkları ilgilendiriyor, getiriyor olabilir. Fakat yine de sosyal alanda daha fazla hareket ve katılım içinde olabilirsiniz ki koşullar dediğim gibi böyle bir dönemde biraz acele kararlar vermemeye özellikle uyarıda bulunuyor. Ancak olumlu olan şey 4-14 Nisan'dan itibaren Venüs'ün burcunuza geçecek olması. 14 Nisan'dan itibaren esasında şahsi alanda kendinizi biraz daha sağlam, biraz daha böyle oturmuş, biraz kararlı, biraz daha sakin şekilde ortaya koyma, hissetme imkanınız olacak. Yani işleri biraz daha iyi yönetme imkanınız artmakta. Hatta 14 Nisan civarında belirli sürprizler, belirli yenilikler, değişiklikler de olmak üzere şartları, özellikle işle ilgili konuları harekete geçirmeniz zor değil. Fakat 16 Nisan civarında üstünüzde sizi biraz baskılayan, fazla otorite kuran, fazla sizi belki de zorlayan durumlara dikkat etmek lazım. Belki bu biraz otorite figürleriyle ya da baba figürüyle ilişkileri belki öne çıkarıyor olabilir. 17 Nisan civarı ise yine belki olaylar çok fazla bu dönemde sizin kontrolünüzde olmasa da belki de yeni bir takım fikirler, alacağınız ilhamlar, belki sezgileriniz yardımıyla daha belki pratik sonuçlar, bir takım yenilikler, değişiklikler içine giriyor olabilirsiniz. Genel olarak dediğim gibi bu dönemde bir hazırlık söz konusu. Çok belki şahsi alanda koşullar çok net değil ve para konularına, maddi konulara biraz daha dikkatli yaklaşmayı gerektiriyor. 19 Nisan 25 Nisan tarihleri arasında burcunuzu ilgilendiren oldukça dikkat çekici gelişmeler var. Biliyorsunuz bu hafta Güneş burcunuza ilerliyor. Aynı zamanda Merkür de burcunuza ilerlemekte. Dolayısıyla belki son haftalarda yaşanan belirsizlikler, biraz kontrol dışı durumlar ortadan kalkıyor ve şahsi alanda kendinizi daha güçlü, daha kararlı, biraz daha net, daha belirgin bir atmosfer, daha net bir atmosfer içinde hissetmeye başlayabilirsiniz. Bu dönemde Özellikle 19 Nisan 20 Nisan'la beraber dediğim gibi bir takım planlar, projelerin netleşmeye başlaması oldukça iyi olacak ve baktığımızda bu dönemde 20 Nisan civarında, ilk dördün civarında belki içinde ailenizin olduğu ya da sizin açınızdan özelinizde önemli olan konulara kararlı bir şekilde yaklaşmak imkanı da var aynı zamanda. Bu dönemde esasında içinde hayal gücünüzü barındıran, yani daha çok böyle ilham aldığınız, sanatsal konulara belki girebildiğiniz işler varsa buralarda kendinizi daha belki yaratıcı ve canlı hissedebilirsiniz. Özellikle de 23 Nisan civarında, 23 Nisan civarında gerek para konularında gerek ilişkilerde sürprizler, olumlu yönde kendinizi ortaya koyabileceğiniz imkanlar, yaratıcılığınızı daha samimi, daha canlı bir şekilde ortaya koyabileceğiniz koşullar var. Mars'ın Yengeç burcuna geçmesi de belki böyle bir süreçte yakın çevrenizde olup bitenlere, kardeşlerle ilişkilere, belki içinde ailenizin olduğu ya da duygusal açıdan sizi bir takım belki meşgul eden konularında yeni bir önem kazanacağını gösteriyor. Dolayısıyla 23'ünden itibaren yakın çevrenizde daha fazla hareket, daha fazla ziyaret, daha fazla konuşma, daha fazla iletişim söz konusu ve burada gerçekten yeni haberlerin de geleceği ve sizin de bir takım orijinal fikirleri ortaya koyabileceğinizi görüyoruz. Ancak 25 Nisan civarına biraz dikkat etmek lazım. 25 Nisan civarında belki kararlı davranabilirsiniz ama bir yandan da bir takım engelleri, bir takım belki otorite figürleriyle ilgili konuları, belki de biraz daha fazla zaman gerektiren işle ilgili konuları daha gerçekçi bir şekilde ele almak gerekiyor.